İzleyenler için ilginç bir örnek tramvay göreceksiniz burada, tramvay örneği. Ve Türkiye'de tramvay dediğimiz zaman tabii bin sekiz yüz yetmiş birde hizmete giren atlı tramvaylar var. Atlı tramvaylardan sonra elektrik gelecek. Ama atlı tramvaylar işte tek atlı, çift atlı e, şeylerden bahsederken tabii burada e, Taksim önemli bir yer tutuyor. İstiklal Caddesi önemli bir yer tutuyor. Birçok yerde var ama burada da bir deyimi söyleyeceğim. Çok konuşulan bir deyimi burada hatırlatmak istiyorum. Dingo'nun ahırı. Hani diyor, evet ya giren çıkan belli değil demek için diyoruz ki Dingo'nun ahırı.
Ha, Dingo'nun ahırı mı burası kardeşim? Ha. Ya da böyle kapıyı çalmadan hani girerler, ne yapıyorsun falan.
Evet, ge- geliyorsun. Şimdi Dingo'nun ahırı diye bir yer var mı? Var. Taksim'de Dingo'nun ahırı var. Daha doğrusu bu tramvay atlarının bulunduğu bir yer var. Ve oradan sorumlu olan kişi de Dingo. Ve Dingo e, bu atların yemlerini verecek, gelen atlar, tramvay atları değişeceği zaman genelde dışarı çıkıp ahırında durmadığı için gelenler diyor ki ya Dingo'nun ahırı gibi kimsenin gelmediği, kimsenin ilgilenmediği yer anlamında. O yüzden Dingo da var, ahırı da var, yeri de Taksim. Bunu söyleyeyim işte bu da tramvaylar döneminde o günün benzin istasyonu gibi düşünelim.
Hı hı.
Yani atlar oraya getiriliyor, yorgun atlar oraya bırakılıyor, oradan atlar alınıyor. Ve bu da e, İstanbullular arasında çok kullanılan, daha sonra da genele geçen Dingo'nun ahırı dönemi. Bugünkü e, yeri de daha spesifik söylemek gerekirse Taksim'de Fransız Kültür Merkezi'nin yan sokağının altında olan bir yerden bahsediyoruz, Dingo'nun ahırı. Tabii bugün ahır yok ama en azından o sokakta yürüdüğümüz zaman belki o hissi elde edebiliriz. Şimdi e, burada bir Reisi Cumhur Forsu görüyorsunuz. Bu aslında bin dokuz yüz yirmi ikiye dayandığı söylenen Anıtkabir Atatürk Müzesi albümünde yer alan bir fors. Rivayete göre Mustafa Kemal, Finikeli bir narenciye tüccarı tarafından daha sonraları Anıtkabir'e hediye edilen ilk bilinen fors olduğu söyleniyor. E, bin dokuz yüz yirmi iki İzmir gezisi sırasında kullanıldı deniyor. Deniz Müzesi'nden bahsediliyor ve bin dokuz yüz yirmi üç yılında Mimar Vedat Tek tarafından inşa edilen ikinci meclis binasının genel kurul salonunun sol balkonunda fors kabartması bulunuyor deniyor. Aslında ben o fors kabartmasını göremedim ama bu bilgiler o şekilde yazıyor. O yüzden de burada yine paylaşmak istiyorum.
Ama en azından eski fotoğraflara bakanların belki gözüne çarpar, aa bunu hatırladım diyebilir.
Bu, bu belki oradan yakalayabiliriz. Çünkü burada da Anıtkabir Atatürk Müzesi albümünde yer alan iki yüz seksen yedi envanter numaralı forsun açıklamasında bu belirtiliyor deniyor.
Not düşelim.
Ben de bu bilgiyi aynen burada paylaşmak istiyorum.